Merhaba arkadaşlar, hepiniz web tasarımcıya hoş geldiniz. Bugün farklı bir yapay zeka e, hakkında konuşacağız. Bu yapay zeka gördüğünüz gibi evinizi yeniliyor. Belki yeni taşınacaksınız, belki bir oyun amaçlı kafanızda oluşturacaksınız, belki bir mimar e, öğrencisiniz, aklınıza fikir gelmiyor falan. E, böyle seçenekler üretebiliriz. Ve yapay zeka size evinizi yenilemek için bir sürü fikir veriyor. Bu sitemizin adını geçmeden önce eğer hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Sitemizin adı reimaginehome nokta A I. Bakın burada ben Gmail hesabımla direkt olarak giriş yaptım ya da bir hesap oluşturdum ve ücretsiz bir şekilde kullanabiliyorum. Try for free diyorum. Burada bize örnekler de veriyor. Öncesi sonrası, hani boş bir veranda vermiş. Verandayı nasıl doldurabilirler? Onu göstermiş. Şuna bakalım. Öncesinde burası boşken böyle bir fikir vermiş. Burada oda böyleyken çocuk odası bu şekilde değiştirmiş. Biz de aynı şeyi yapabiliriz. Upload image kısmına geliyorum. Ben bir adet ev görseli yüklemiştim. Şu şekilde. Hani ben bu evin görünümünü değiştirmek istiyorum. Neler yapabilirim diye. Continue diyorum. Burada görselin yüklenmesini bekleyeceğim. Sonra bana varyasyonlar verecek. Süre olarak ne hızlı ne şey yavaş. Burada manuel olarak düzenleyebilirsiniz diyor. Ya da şöyle geri gitme tuşu bu değil. Şöyle şuradan bir geri gideyim. Orada işte kendi manuel olarak metninizi yazarak yapay destek, yapay zekaya sunabiliyorsunuz. Yapay zeka sizin yazdığınıza göre değişiklik yapabiliyor ya da biraz önce gördüğünüz burada Surprise Me butonuna tıkladığımızda bizi a, şaşırtıyor. Ben oraya tıklayıp hemen şöyle tıklıyorum ve bekliyorum. Evet, biraz bekledikten sonra bakın burada orijinali ve üç tane varyasyon verdi. Yani koltuk değişimi yaptı. Yani hava değişikliği yapmış oldu. Bu sol tarafta kendim de değiştirebiliyorum. French Country diyor. Yani biraz önceki girdiğimiz sayfa vardı ya. Burada aslında bunu yapabiliyorduk. Surprise Me'den sonra yapmak daha mantıklı. Belki değiştirmek isteriz. Ben minimal diyorum. Pink olmasın diyorum. Diyorum ki siyah olsun. Ve diyorum ki tekrar Generate Design.
Şimdi yazdıklarıma göre bana değiştirecek. Burada da bir örnek var. Öncesi sonrası diye. Yatak odası, çiftlik, yeşil, beyaz olarak aratılmış. Güzel bir hava değişikliği olmuş. Daha modern. Yani bu biraz daha yaşlı işi mi diyebiliriz bilmiyorum. Daha modern bir hale getirmişler. Biz de yazdığımız metne göre bakalım yapay zeka ne çıkartacak. Evet, bakın minimal dedik. Siyah ekledik pembe yerine. Ve bu şekilde bana farklı varyasyonlar gösterdi. Hem oyun amaçlı bakabilirsiniz canınız sıkıldığında. Dediğim gibi ya da mimari öğrenciyseniz size fikir verebilir. Ya da müşterinize de fikir verebilir. Aa, bu şekilde bir siteydi. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hala abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere.